Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte gördüğünüz gibi burada çok korkunç Slenderman'lar var. Anın, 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 anın. Lan sen kimsin lan? İleri git. Naş naş. Öyle kalırsın işte. Lan, lan. Yeniden doğalım diyelim. Ve üstüm yeni bir model yaptım. Böyle küçük adamız böyle şu an. Küçük adam, küçük adam, küçük adam. Lan bir git yanımdan. Slenderman'lerin yanında şey yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hayatta kalmaya çalışacağız. Lan yürü git işine ya. Küfür ediyor sanki. İşine git ya. Bu bölümün devamı için arkadaşlar bu videoyu en az 100 kişi izlerse Minecraft'ın devamı gelecek. Ama Minecraft Slenderman'lerin yanında hayatta kalmaya çalışacağız. Onun devamı gelecek. Şimdi 6 oldu, 7 olsun, sonra şeyimizi yaparız. Tamam. Gözlerimizi de kırpıyoruz böyle şöyle baktığınız gibi. Şöyle alalım senden. Bir tane daha, tamam. 12 tane yeter şöyle birazcık da. Senden alalım şöyle bir tane, tamam. Şu anlık koymam gerek bir tane. Tabi ölmezsem iyi ederim. Şöyle alalım, bir tane balta lazım bana, balta. Alabiliyor muyum şu an balta? Aa. Balta sen. Tamam, şu an diğerleri gerekli değil benim için. Bir de senden alalım. Şu an diğerleri benim için hiç gerekli değil. Kıralım seni. Bak burada, burada, burada. Burada duruyor. Diğerleri nerede lan? Ana kaybettik. Şurada, şurada. Aynen. Ah! Yürü git, yürü git, yürü git. Şimdi ne oluyor oğlum? Hayır.
Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Arkadaşlar geri geldim, şu an çok tehlikeli bir şey oldum. Aldım. Bu ne? Silah mı? Ne bu? Yenecek bir şeymiş. Ne yapıyor bu? Görünmez miyiz? Aa, görünmez yapıyor bizi, çok iyi. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Şuradan kalkayım şöyle. Ne kadar süresi acaba merak ettim. Bakayım mı? Bir dakika dur. Nereden bakılıyor değil mi? Neyse. 7 dakika var daha. Oha. Ben bunu alırım ha. Biliyor musun? Bunun içinden çıkıyor sanırsam. Selam beyler, ben öyle geziyordum. Ne habersiniz? Şöyle gezelim gezelim gezelim. Şimdi bunlar ne oluyor lan diyordur. Arkadaşlar ölmüştüm biraz önce gördüğünüz gibi. Salak göremiyor. Ben orada mı öldüm? Lütfen orada öleyim. Ya orada ölmemişim. Orada bir creeper ölmüş. Nasıl bağırayım belki gerekli olur falan filan diye. Arkadaşlar belki uzun bir seri olur. Siz karar vereceksiniz buna. Uzun ya da kısa olacağını siz karar vereceksiniz. Dur bir tane kalsın. Dur iki odun şurada kalsın. Şöyle. Şurada şunu da şöyle koyalım. Ben yokum burada. Neyse. Aa, ben bunlardan korkmaya başladım. Ellerinde bir şey taşıyor acaba? Ne şaşıyor? Ne taşıyor? Ne şaşıyor ne alaka? Ben şöyle kendime bir ev yapayım. Bunlardan korunacağım bir ev tabii ki. Aa, ne oldu belanı? Bu beni nasıl gördü? Nasıl görüyor lan bu beni? Hadi veririm. Aa, abi başım dönüyor anne. Lan beni nasıl görüyor bu pislik? Aa, başım dönüyor. Ölmüyor. Ölümsüz müsün? Neysin?
Öldü be. Allah'ım başım dönüyor. Şu an geri yerime geri gideceğim kanka. Bana karışmayın. Oğlum hayvan gibi var lan burada. Hı? Bunlar şeylerimi alıyor ya. Topraklarımı alıyorlar. Topraklarımı almayın ne? Yalnız 3 tane kaldı. Ne yapacağım ben bunu 3 taneyle? Kanka ne yapıyorsun burada? Yürü git. Hop, geldik şimdi. Şunları koyalım. Zaten görünmesek ne olacak ki? Aldım bayağı şöyle. Bunları öldürmeye çalışıyorlar gibi hissettim ama neyse. Gidin be. Şunu da alayım. Sanacığım tamam, böyle yeter. Ben orada bir şey gördüm. Bir şey görmüştüm ben orada. Ne hissediyorum? Şuraları kapatabilirsem kapatmaya çalışacağım. Alıyor bunlar ya. Almayın, almayın. Çıldıracağım. Almasanıza. <laughs> Çıldıracağım. Almayın, almayın. Tamam, kendimize küçük sığınacağımız bir yer yaptık. Arkadaşlar bu videoyu en az 100 kişi, yani en fazla 100 kişi izlerse böyle devam edeceğiz. Arkadaşlar bu videoyu zil butonunu açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. 100 kişi izlerse ama şeyden neydi? Slenderman'lerle birlikte hayatta kalmaya çalışacağız. Haydi. Ay güle güle.